Sevgili izleyicilerimiz, ekranları başında bizleri izlemek için hazır bulunan bütün güzel insanlar, Türkiye'nin en çok bilgilendiren, en çok eğlendiren ve en dinamik yarışması Parola Parola'ya hepiniz hoş geldiniz. Yine şahane bir bölümle karşınızdayız. Yepyeni bir şampiyonumuz var. Sevgili Mine bizimle birlikte ve onun karşısında mavi masada oturmak için hazır bekleyen iki yarışmacı adayı arkadaşımız var burada bizimle birlikte. Onlarla birazdan yarışacağız. Yine ünlü konuklarımız var. Onları tanıyacağız. Çok çok heyecanlıyız. Veysel Bey ve Furkan Bey, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Veysel Bey, bir önceki yarışmadan e, sizi tekrar davet etmiştik.
Evet.
Siz de ben bir kere daha mavi sandalyede yarışmak istiyorum demiştiniz. Bugün e, şeytanın bacağını kıracak mısınız?
Bugün karpuz yedim geldim.
<laughs> Evet, orada bir elenmiştiniz, o soruda elenmiştiniz.
Karpuz elemişti beni. Halledeceğim.
Başarılar diliyoruz. Tekrar hoş geldiniz size.
Teşekkür ederim.
Furkan Bey, sizi tanıyalım çok kısa lütfen.
Tabii ben Furkan Biçer. Ee, özel bir sektörde çalışıyorum. Ee, bilişim sektöründe.
Hı hı.
Burada da bakalım inşallah güzel bir yarışma çıkarırım diye umuyorum.
İstanbul'dan mı katılıyorsunuz?
Evet, İstanbul'dan.
Bakalım burada neler yapacaksınız? Biz de merakla bekliyoruz. Mavi sandalye oyunuyla başlayacağız. Önce mavi sandalyedeki yarışmacımızı belirlemek için. Kuralları biliyorsunuz. Tekrar hatırlatmama gerek yok ama birer harf söyleyeceğim size ve sorular o harfle başlayacak yanıtları. Başka bir harfle herhangi bir cevap lütfen düşünmeyin. beş saniye içinde de cevap vermenizi rica edeceğiz. İki hata yapan maalesef elenecek. Diğer yarışmacı burada bizimle birlikte yarışacak. Yanlış cevap verirseniz ya da beş saniye içinde cevap veremezseniz bu bir hata oluyor. Veysel Bey, sizin harfiniz Lüleburgaz'ın L'si. Furkan Bey, sizin harfiniz de Nergis'in N'si. Bütün cevaplarınız bu harflerle başlayacak. Hazırsanız Veysel Bey, sizinle başlıyorum.
Hazırım.
İzmir'in adıyla özdeşleşmiş şerbetli tatlı. Süremiz doldu. Lokma olacaktı. Nazar boncuğu diyelim. Bir hata yapma hakkınız daha var. Sizinle devam ediyoruz. Esansından mentol elde edilen, taze veya kurutulmuş olarak tüketilen otsu yapıda aromatik bir bitki.
Nane.
Doğru. Mor ve mavinin karışımından ortaya çıkan şık renk.
Lila.
Lacivert olacaktı. Mor ve mavinin karışımından ortaya çıkan renk.
Mavi.
Lila biraz daha mor ve pembenin karışımından ortaya çıktığı için Veysel Bey, bu yarışmada da maalesef sizinle mavi masada yarışamayacağız ama geldiğiniz için size çok teşekkür ediyoruz ve size başarılar diliyoruz.
Olmadı. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Furkan Bey, böylece mavi masada programa devam edecek olan kişi siz oldunuz. Tebrik ediyoruz ve alkışlarla sizi buraya alıyoruz efendim. Biz de dördün biri oyununa geçiyoruz sevgili izleyicilerimiz.
Sevgili izleyicilerimiz, kısa süren bir mavi sandalye oyunundan sonra Furkan Bey mavi masada iki şahane hanımefendinin arasına oturdu. Ne hissediyorsunuz? Biraz daha heyecan arttı mı?
Heyecanım gitti şu anda, güzel oldu.
Ha, gitti.
Evet, evet. İlk, ilk <chuckles> Evet, artık yarışma, yarışacağım ya, artık keyfimi alacağım ben, ona bakacağım.
Güzel. Nasıl artık oturdu mavi masaya, burada ne olursa olur mu diyorsunuz? Güzel. Hoş geldiniz bir kez daha.
Hoş bulduk.
Ee, başarılar diliyoruz. Ee, sevgili Mine, ne diyorsun? Rakibini çok tanıma fırsatında olmadı <laughs> gerçi mavi sandalyede ama hoş gelmiş diyorsun.
Evet, hoş gelmiş diyorum.
Bakalım bugün de devam edecek mi senin şampiyonluğun? Onu da göreceğiz heyecanla.
Bakalım.
Şahane hanımefendiler sardı dört bir yanımızı. Ne kadar güzel, çok mutluyuz. İnanılmaz bir kadın enerjisi var. Konuklarımızı tanıyalım. Mavi Masa'da sevgili Ayşe Tolga ve Ece Dizdar bizimle. Ayşe'cim hoş geldin.
Hoş bulduk canım.
Nasılsın?
Seni gördüm, daha iyi oldum.
Böyle sözleşmiş gibi bir giyinme durumu var.
Çok mutluyum. Yani evet, iyi oldu.
Çok iyi görünüyorsun.
<chuckles> Çok teşekkür ederim.
Nasıl geçti yaz?
Yoğun geçti. Yeni bir kitap Kasım'da geliyor.
Aa, süper.
Yeni eğitimler geliyor biliyorsun, o tarafta daha çok çalışıyorum.
Sen o tarafta epey bir artık yani aldın, yürüdün ve bayağı bu işin zaten uzmanısın.
Evet.
Nasıl gidiyor peki o kamplar? Yani ne deneyimliyorsun orada daha çok?
Vallahi şöyle aslında insanların hani, e, inandığımız her şeydir düsturundan çıkarak aslında insanların inandıkları, e, ezberletilmiş bazı şeylerin yanlış olduğunu ve hayat kalitelerini bunların bozduğunu anlatmakla mükellefim. Öyle görüyorum. Biliyorsun, yaşam kalitesini arttırmak.
Evet.
İyi yaşam dediğimiz şey. Bunun içerisinde bolluk ve bereket içinde yaşamak da var. iki bin on dokuzdan beri rotayı biraz oraya çevirdim.
Evet, oraya çevirdim.
Ee, işte yüksek frekansı anlatıyorum, işte kuantum düşünce sistemlerini anlatıyorum. Biraz da sinir bilimini anlatıyorum ve bunları harmanladığım bir sistemim var.
Müthiş.
Ee, online'dan, e, çevrimiçi eğitimler veriyorum. İşte kitaplar yazıyorum.
Ne kadar enteresan ama bu yöne, yani bu yöne yönelmek de çok ciddi bir araştırma, e, okuma ve kendini eğitme süreci gerektiriyor herhalde, değil mi?
Evet, öyle. Ben beşte kalkan biriyim, onu anlatayım. sekize kadar benim bütün işlerim bitiyor. İnsanlar uykudayken ben internetten araştırmalarımı yapıyorum, literatürümü araştırıyorum. İşte pek çok şeyimi yapıyorum ve muazzam.
En güzel saat derler zaten. Büyük iş insanları falan hep beş altıdan sonra.
Evet, çok çalışıyorum sabah. Hı hı.
Gerçekten harikasın.
Evet. <chuckles> Sağ ol.
Bir kez daha hoş geldin. Sevgili Ece, senle de sonunda bu yarışmada buluştuğumuz için çok mutluyum. En son yine bir gösteride hani çok da konuşamamıştık ama denk gelmiştik.
Evet.
Nasılsın?
Teşekkür ederim beni davet ettiğiniz için ve bu güzel hanımlarla beraber olduğum için çok mutluyum.
Peki nasıl bir yaz geçti senin için? Nasıl bir sezon bekliyor?
Aha, yeni sezonun işlerini planlayarak geçti diyebilirim. Ee, yine bir müzikal, bir müzikalden ilerliyorum ben bu ara.
Evet, evet, evet.
Biliyorsun, senin de aşina olduğun bir alan.
Lütfen bir kere daha söyleyelim.
Evet, bin dokuz yüz yirmi üç müzikalimiz var.
Ne kadar ikonik bir müzikal oldu değil mi o da?
Ee, evet, böyle sahnede yüz beş kişinin olduğu çok büyük bir gösteri.
Muazzam.
Evet, bekleriz. Çocuklar da gelebiliyor.
Tabii. Zaten uzun zamandır yapılan en büyük müzikal prodüksiyon herhalde Türkiye'de diye düşünüyorum.
Bütün bir kış. Evet, izleme şansın olmuş muydu?
Tabii tabii ben geldim ama çok başlarda gelmiştim.
Ha, geldin mi?
Bir kere daha gelmek istiyorum.
Hı hı.
Doyamadım çünkü.
Mutlaka bekliyoruz.
Öyle bir iki sunuculuk, e, şimdi tam detay veremiyorum ama bir iki sunuculuk imkanı var bu, bu kış.
Aa, ne güzel.
Onları hazırladım bütün yaz.
Ne güzel. Bizim hep denk geliyor sizin oyunla. Karşılıklı sahnelerde çıktığımız için. Ama yine bir kere daha geleceğim.
Kesinlikle.
İnşallah e, sunuculuk tarafında da istediğin e, şey olur. Parola parolayı sunuyormuşsun sen.
Konuş. Parola parola.
Haftaya ama daha çok da konuşamıyorum şu an diye.
Canım işini alıyorum da. Neyse sonra söyleriz rejim.
Ayağını kaydır.
<laughs> Hoş geldin bir kez daha e, sevgili arkadaşım.
Hoş bulduk.
Ve bu masaya baktığımda yine e, iki şahane e, kadın sanatçı burada.
Sağ ol, o senin güzelliğin.
Sevgili Açelya, hoş geldin.
Hoş bulduk.
E, yani seninle ilk defa tanıştık ama sanki de böyle uzun zamandır da tanıyor gibi de hissediyorum.
Evet, evet, karşılıklı.
O enerji neden bilmiyorum ama çok sıcak ve samimi bir insan olduğun için. E, sen de uzun yıllar e, hem dizi, oyunculuk vesaire ve sonra televizyon programcılığı ama şimdi tamamen oradan da biraz böyle sıyrılıp başka bir alana doğru.
Çok teşekkür ediyorum. Yani aslında hepsinin karması gibi düşün. Yani biraz dem almaktır ya bu hayatın içinde.
Tabii tabii. Hmm.
Hani çay gibi.
Evet.
Eee, ilk başta böyle biraz haşlama oluyorsun. Birileri geliyor sana bir kaynar su döküyor.
Tabii.
E, onu sen kendin zannediyorsun. Sonra içinde tortularını atıyorsun ve süzülüyorsun.
Hmm.
Bu süzülme noktasında da, eee, ben, eee, tabii kızımdan da çok şey öğreniyorum.
Hmm.
Yeni nesil size bir şeyler öğretiyor. Oranın karmasıyla ben de sevgili Ayşe, eee, uzun yıllardır bunu yapıyor ama ben de biraz oyunculukla ilgili sanırım orada, orada benim de üzüldüğüm bir alan var.
Onu kullanarak. Hı hı.
Oyunculuğu tam kapsamlı olarak, e, biz bireyde, e, hissedemiyoruz.
Hmm.
Oyunculuğu böyle daha eğlenceli bir şeymiş gibi anlat, e, bakıyoruz.
Evet, sanki sadece ünlü olmak için yapılan bir şeymiş gibi ama.
Evet, ben oyunculuk üzerinden, yeteneğim üzerinden eğitimlerimi verip insana biraz hayatında oyuncusunu, yönetmenini, kendi karakterini oluştururken gerçekten kendimi oluşturuyor. Bütün buraların detaylarında antrenmanlar veriyorum eğitimlerimde.
Hmm.
Onu yapıyorum. Ee, çok değerli insanlarla çalışıyorum. Geçen gün de Ayşe'nin eğitimine gittim. Çok güzeldi.
Ne güzel ya.
Ee, biz birbirimize böyle destek atan, birbirini böyle, e, güçlendiren insanlarız.
Ama öyle olunca güzel zaten.
Ama bu sene tek kişilik bir oyun da yazıyoruz.
Ya.
Aa, çok iyi.
Ve ilk defa hayatımda, e, e, hem oyun, tek kişilik oyun hem de bir senaryo yazıyoruz.
Tek kişilik bir oyun.
E, güzel bir iş olacağına inanıyorum.
Kimle yazıyorsunuz?
Pınar Cumalı, Afet Gülen Biberci ve tabii ki işin başında Hakan Aksu var.
Harika. Aa, çok güzel. Onları da bu sene mi peki mahsullerini alacağız yoksa bak.
E, evet, yani biz görüşmelere başladık. İyi de gidiyor.
Hadi bakalım. Çok da diyorsun söyleyemiyorum.
E, yok, söyleyememek değil aslında.
Bugün kimse bir şey söyleyemiyor. <laughs>
Söylerim ama daha oluşan bir şey yok.
İnşallah.
Bizim yolda biraz biliyorsun, e, birçok şey oluşuyor. O yüzden söylediğimle yaptığım aynı olmayabilir. Yoksa söylerim seve seve. E, buradan da senin programın aracılığıyla, e, insanlara hayırlı olsun alırız.
Harika. Evet, aynen öyle. Gerçekten de. Daha önce de sanırım katılmıştın değil mi? Bu Hı hı.
E, ben Metin, rahmetli sevgili Metin'le, e, çok güzel günlerimiz geçti. Onu da anlatayım sen anlat dediğin için.
Lütfen, lütfen.
<chuckles> Eee, Metin her yarışmanın ilk, eee, konuğu olarak beni çağırdı. Ben derdim ki Metin'cim niye? E, Açel'cim sen benim şansımsın derdi. Ben de böyle çok mutlu olurdum. Canım Metin'ciğim falan. iki, üç, dört ben her, hep ben geliyorum evet.
Hep ama aynı şeyi mi söyleyerek <laughs> şans.
Ya Metin dedim yine mi şansınım? Yok hayatım diğerleri çok kaprisli. Sen dedi susuyorsun, oturuyorsun, bekliyorsun.
Böyle de dürüst bir insandı.
Sorun çıkarmıyorsun dedi. O yüzden de seni çağırıyorum. Teşekkür ederim Metin dedim. Bundan sonra haber ver. Ben üç öğün yemeğimi getireyim, kitabımı getireyim. Hani oturayım burada.
Çok da uyumlu bir insan olduğun için tercih ediliyorsun.
<laughs> Ya ondan sonra ama o kadar dürüst, o kadar naif ve o kadar da aslında entelektüelliğiyle insanları dövmeyen, şefkatle yaklaşan çok özel bir insandı.
Çok. Çok.
Allah rahmet eylesin.
Çok. Gerçekten öyle. Gerçekten rahmet olsun. Sevgili Başak Raşman hoş geldin sevgili dostum.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, buraya geldim, sizleri gördüm, daha iyi oldum.
Harikasın ve